Çağrı'nın yardımına her daim koşarım.
Jett B drone atayım. Drone'la oynasana, yürüsene.
Bir de göstermeyin kanka ya. Hep entry veriyoruz.
Kanka bekliyorsunuz gibi hissediyorum ama.
Drone'la Drone bitince oynuyorlar kanka.
Aa.
Sağ var. Smoke abi. Dönüş atsana.
Görüm.
Öldü.
Top mid, top mid. Ok atıyorum.
Girer bu arada, girer. Yardım gelin.
Sesini verdim.
Duvara çekmişler oğlum ya.
Spike A'da düştü.
Short var ha.
Ayakta kalan son
2 2 short. Garden Heaven geliyor.
Bir düşman kaldı.
Gördün mü?
Gördün mü? Gördün mü?
Heaven.
Son 30 saniye.
Neyse.